Merhaba toprak elementi burçları Boğa, Başak ve Oğlak. yirmi iki yirmi sekiz Ağustos, hadi Ağustos'un son haftası üç gün kala yirmi iki otuz bir Ağustos diyelim. Haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Boğa burcuyla başlıyorum. E, dakikaları yorum kısmına sabitlerim. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, Boğa burcuyla başlıyorum. Ağustos'un son haftası, bakalım sevgili boğa burçlarını neler bekliyor? Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, haftaya çocuklarınızın eğitimi, hobilerinizle ilgili eğitim alma konularında çok güçlü destek alarak başlayabilirsiniz. Hastalarınız varsa şifa bulabilir, aile ilişkilerindeki yaraları sarabilirsiniz. Ailenizle ilgili partneriniz arasındaki ilişkilere dikkat etmenizi, ay sonunda hobilerinizle ilgili gelen paralar, çocuklarınız için harcanan paralar gündeminizde yer alabilir. Değerlerinizle sorumluluklarınız arasında kalabilirsiniz. Aileniz ile kariyeriniz arasında kalabilir, denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Hafta sonunda doğru gerçekleşecek olan Başak Dolunay'ın konuları haftaya damgasını vuracak sevgili boğalar. Ee, yeni ay e, sizin de aşk hayatınız, çocuklar, hobiler konularını kapsayan bu alanda hafta başında birisini ikna etmek istiyorsanız önemli bir konuşmayı bu zamanda yapabilirsiniz. Haftanın sonunda oluşan yeni ayla uzun süredir biriken ve çözülmemiş sorunlarda ani bir olayla patlak verebilir ve bu sefer yine alttan almak istemeyebilirsiniz. Bir ilişkiyi sonlandırıp aşk, hobiler veya size keyif veren konularda yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız için ise de geçmişte bıraktığı belki eski eşin, belki eski sevgiliniz tekrar önünüze gelebilir. Geçmişte aniden bitirdiğiniz bu ilişki tekrar bir şans için kapınızı çalabilir. yirmi yedi Ağustos günü Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Önümüzdeki on beş gün süresince günlük rutinleriniz, çalışma ortamı ve sağlık konularında yükünüz artabilir ve yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. İletişim, ticari konularda aksaklıklar, yakın çevre ve kardeşlerinizle anlaşmazlıklar oluşabilir. Fevri tepkiler vermemeye çalışın sevgili boğalar. Hafta genelinde aşk hayatınız vurgulu olacak. Hafta sonu itibariyle bu temada da önemli kontaklar gelişebilir. Hatta iş hayatınız üzerinden de güçlü etkiler var. Bazılarınız yeni bir ortaklık kurma yoluna gidebilir. E, bu bir ticari anlaşmayla da bağlantılı olabilir. Hafta sonunda aşk hayatınız ve çocuklarla bağlantılı alanlarınızda bir parça e, sıkışmalar gözlenecek. Maddi unsurlarda da rekabet fazla görünüyor bu hafta.
Keyfi harcamalarınızın arttığı, yeteneklerinizi fark ettiğiniz, çocuklarınız için yaptığınız harcamalarla ilgili hesap kitap yapma zamanı sevgili boğalar. Aşk ilişkisinden ziyade mantık ilişkisi yaşamak isteyebileceğiniz bir süreç olabilir bu hafta. Evliyseniz de çocuk haberi alabilirsiniz. Hafta başında özel hayatınızda yaşanan olumlu gelişmeler yüzünüzü güldürebilir. Yalnız olan boğalar sağlam bir ilişkiye başlayabilir. Kimi boğalar da hobisini işe çevirebilir. Seyahatte, günlük yaşamda sorunlarınızı çözebilecek güçlü kişilerle karşılaşabilirsiniz. yirmi yedi Ağustos'taki Başak Burcu yeni ayı ile birlikte yeni bir ilişkiye başlayabilir veya çocuğunuzla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Özel hayatınızda hayatın keyifli konularına yapılan harcamalar sizi gergin hissettirebilir. Kariyeriniz, aileniz ve kendiniz arasında kalabilir. Aile içinde beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Esnek olmak sizin için oldukça önemli bu hafta. Sevgili boğalar, bu hafta ikizlere geçen Mars kazançlarınızla ilgili yaşam alanınızı hareketlendirecek. Hafta boyunca iş, ev, aile konularında beklenmedik yeni kararlar almaya açık olacaksınız. Önemli gelişmeler yaşayabilir, ev, iş değişikliği benzeri gündemleriniz olabilir. Ancak bu gelişmeler hayatınıza ani şekilde gelecek. İç dünyanız ve duygusal ruhsal haliniz dengede olacağı bir haftadasınız. İlişkiler alanınız oldukça hareketli olacak. İlişkilerde kendinizi mutlu hissedeceksiniz. Kimi boğaların yeni tanışacağı kişi özdeğerinizi oldukça besleyecek, size kendinizi iyi hissettirecek. Maddi konularda mücadeleniz sürecek. Ortak ve e, işbirliği içeren çalışmaların sizin adınıza yoğun olacağını da söyleyebilirim. Kimi boğalar ise çocuklarına dair herhangi bir konuda beklentisinde belirsizlik yaşayabilir. Belki beklediğiniz bir sonuç gecikecek ve dolayısıyla kaygı duyacak olabilirsiniz. Özetle bu hafta kendinizi ortaya koymak ve güven duymak konusunda daha çok şey yapabilirsiniz. Evinizi, yuvanızı, ailenizi ilgilendiren işler, yerleşim konuları da sizi meşgul edebilir. Salı günü sevdiklerinizi, yakın çevrenizi ilgilendiren işlerle meşgul olabilirsiniz. yirmi altısı ile birlikte çalışma hayatınız, işiniz ve sorumluluklarınız önem kazanıyor. yirmi yedi Ağustos yeni ayı ile aşk ve özel ilişkileriniz, çocuklarınızla ilgili alacağınız kararlarda daha sakin olmanız gerekiyor. Ayrıca eğitim ve yurt dışı ile ilgili hayatınızı büyük ölçüde etkileyen kararlar alabilirsiniz. Yurt dışına ya da şehir dışına taşınmak gibi.
Aşk ilişkileri olanlar ve evli olanlar ilişkinizle ilgili de hayatınızda iyi yönde köklü değişimler yaşayabilirsiniz. <laughs> Uzun bir özet oldu ama haftaya muhteşem enerjilerle başlıyorsunuz. Hafta başında kendinizi ortaya koyabilirsiniz. Başarmak istediklerinizin önünüzdeki engelleri kaldırabilirsiniz. Özellikle bu engel mesafe ise aşk hayatında sürpriz haberler alacaksınız. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz veya sürpriz bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Bahsettiğim gibi hafta ortasında aile bağlarının daha fazla güçlenmesi ve bazılarının da sevgiliyle baş başa izole güzel bir zaman geçirmesi mümkün. Birbirinize duygularınızı açabilirsiniz. Yalnız haftanın sonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Pazar günü oluşan transitte aşk hayatınızda yanlış anlaşılmalar, bazı kafa karışıklıklarına sebep olabilir. Önemli kararlar alma, yargılarda bulunma, partnerle önemli ve derin mevzuları konuşmaktan pazar günü kaçının. İlişkilerde yanıltıcı etkiler söz konusu olabilir. Evet sevgili boğalar, sağlıklı, keyifli, neşeli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size hoşça kalın diyorum ve toprak grubu burçlarından Başak Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, yirmi iki otuz bir Ağustos ya da yirmi sekiz Ağustos, Ağustos'un son haftası diyelim. Bakalım sizi neler bekliyor. Haftaya şahane, yaratıcı fikirlerle ve çocuklar, hobiler, yatırım düşünceleri ve söylemler yaparak başlayabilirsiniz. Hastalıklarınız varsa şifa bulabilirsiniz ve estetik operasyon gibi fikirleriniz olabilir. Eğitim, seyahat gibi konularda dikkat etmenizi öneririm. Çok değerli olduğunuzu kendinize sıkça hatırlatın derim. Olumlamalar yapabilirsiniz. Ay sonunda yöneticilerinizle gerilebilirsiniz. Sakin kalmaya çalışın. Rüyalarınızın oldukça aktif olduğu bir süreç içinde olabilirsiniz. Sevgili Başaklar, bu haftanın sizin için ayrıca bir önemi var. Hem Güneş sizin burcunuza geçiyor hem de yeni ay burcunuzda gerçekleşecek. yirmi üç Ağustos günü Güneş burcunuza geçiyor ve sizin sezonunuz başlıyor. Sevgili Başaklar, doğum gününüz şimdiden kutlu olsun. Eylül ayı için e, özel doğum günü videosu hazırlayacağım sizin için. Önümüzdeki bir ay boyunca önceliğinizi kendinize vermeye başlıyorsunuz. Şimdiden tüm Başakların doğum gününü kutlarım. yirmi altı Ağustos'ta da Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor ve yirmi üç Eylül'e kadar iletişiminizi çoğaltıp kazancınızı artırabilirsiniz. Aynı zamanda para kazanma koşullarınızı iyileştirebilir ve yeni işbirlikleri yapabilirsiniz. yirmi yedi Ağustos günü yine burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Önümüzdeki on beş gün süresince hayatınıza dair yeni kararlar ve başlangıçlar yapabilirsiniz. Özellikle kişisel hedeflerinizle ilgili bu kararlar. Yalnız endişeleriniz sizi daha gergin yapabilir. Dengede kalmaya çalışmalısınız. Kariyer planınız, hedeflerinizle ilgili harekete geçiyorsunuz. Birden fazla işi aynı anda yapabilme kapasiteniz ikiye katlanacak. Çabalarınızı görmezden gelen uzak akraba, eş tarafındaki kişilerde de patlama enerjiniz yükseliyor. Aile büyüklerinizden birine hasta bakıcılık yapmanız gerekebilir. Pazartesi gününe Mars'ın İkizler Burcu'na girişiyle başlıyoruz. Mars uzunca bir süre burada kalacak ve yirmi altı Mart'a kadar ve bir arada retro yapacak burada. Yani haritalarınızda İkizler Burcu olan, e, alan uzunca bir süre hareketli kalacak. Bu retro döneminde başınıza muhtemel, e, iş açabilir. Mars'ın ardından Merkür Terazi Burcu'na geçiyor. Ancak, e, onun etkisini ayrı bir videoda anlatacağım. Cumartesi günü Venüs-Uranüs, e, açısında da sert açı kesinleşirken bu açının etkilerini biz daha çarşambadan itibaren yaşamaya başlayacağız sevgili Başaklar. İkili ilişkilerde sıkıntılar yaşanabilir. Para piyasalarında can sıkıcı beklenmedik gelişmeler olabilir. Ama dediğim gibi sizin için önemli bir hafta ve önemli bir ay önümüzdeki süreç başlıyor olacak. Salı günün itibariyle Güneş burcunuzda, dolayısıyla artık kendinizi iyi ifade ettiğiniz ve parladığınız bir döneme giriyorsunuz. Hem özel hayatta hem iş hayatınızda yeni başlangıçlar mümkün olacak. Maddi temalar ve ortaklıklar önem kazanabilir. Hafta sonu ve civarı günlerde savaşmak zorunda olacağınız bazı konular olabilir. Ebeveynlerle olan, e, kontaklarla ilgili, e, bunlara da dikkat ederseniz, e, hafif atlatırsınız. Kendi hayatınızla ilgili tüm konuları kapsayan bu alanda hafta başı fikirlerinizle öne çıkmak, birisini ikna etmek istiyorsanız ideal zamandasınız. Çünkü sizin haftanız, e, haftanın sonunda oluşan yeni ayda da e, hayatınızla ilgili yeni bir başlangıç kararı alabilirsiniz. Yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni yerler, yeni eğitimler, kendinizi geliştirecek ve mutlu edecek her konuya adım atabilirsiniz. E, bu karara yakın zamanda iş veya özel hayatınızda da ani değişiklikler ve başlangıçlar yapabilirsiniz.
Ancak bunun için mücadele verme ve belli bir bütçeyi ortaya koyma konusunda da elinizi taşın altına koymanız gerekebilir. Kariyerinizi ilgilendiren alanda beliren işler sorumluluk alanı oluşturabilir sizin için. Aynı anda Venüs ve Satürn karşıt açıda olduğundan ruhen keyifsizlikte hissedebilirsiniz. Yeni başlangıçlarınızı yapın ancak temkinli olmanızda fayda var sevgili Başaklar. Çaba ve mücadelelerinizin karşılığını hediyeli sonuçlar olarak alacaksınız. İlişkinize dair duyduğunuz kaygılar varsa e, bu endişeler adına da olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. İlişkinizde yaşanan kıskançlıklar, gizlilikler, fevrilikler, kırıcı davranışların düzeleceği bir haftada olduğunuzu da söyleyebilirim. İç dünyanızda hafif endişeler geliştirebilecek ancak kendinizi ve duygularınızı açık etmek istemeyeceksiniz. Nispeten tek başınıza kalmak isteyeceğiniz bir haftada olabilir bazılarınız. E, paranızı korumak ve temkinli harcamalarla ilgili de kendinizi kontrol etmeye çalışıyorsunuz bu hafta. E, bunu yapmanız da çok yerinde olacaktır. Kiminiz için bu hafta ev alım satımı, kiralamak ve benzeri konular da gündeme gelebilir. Yeni kararlar alıp yeni bir düzen kuracağınız bu hafta çözümcü yanınızla her türlü sorunu dönüştürebileceksiniz sevgili Başaklar. Güzel, keyifli, neşeli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sıradaki burcumuz toprak elementi Oğlak Burcu'yla devam ediyorum sevgili Oğlaklar ve yükselen Oğlaklar. yirmi iki yirmi sekiz Ağustos, yani Ağustos'un son haftası diyelim. otuz bir Ağustos'ta katabiliriz. Bakalım sizin için nasıl geçecek bu hafta? Akademik konular, kişisel gelişim eğitimleri için kalıcı başlangıçlar yapabilirsiniz. Global bağlantılı işler için kalıcı adımlar atabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapacağınız bu süreçte çalışma ortamınızda istediğiniz gibi ilerlemeyen planlar sizi agresif hissettirebilir. Çalışma arkadaşlarınızla ilgili sorunlar da yaşayabilirsiniz. Ayrıca sağlığınızda da günlük iş ve ev düzeninizi korumanızda engel çıkabilir. Hobileriniz, özel hayatınız veya çocuklarınız için ani ve beklenmedik bir ödeme gelir gider dengenizi de sarsabilir. Esnek olmanızda e, yarar var sevgili oğlaklar. Mars'ın da ikizlere geçişiyle bu haftadan itibaren iş hayatınızı, günlük yaşamınızı düzene oturtmakla ilgili gündeminiz olacak diyebilirim. Sağlığınız adına kimi alışkanlıklarınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. İş ve çalışma hayatınız çok aktif olacak ve bu anlamda verimli bir döneme girdiğinizi de söyleyebilirim. Kazançlarınızı yatırıma dönüştürmekle ilgili gündeminizde olabilir. Ortak kazançlar alanında Sürpriz gelişmelere açık olacaksınız. Yatırımlarınızda garanti olmayan koşullardan kaçının. İşinizde yeni kararlar almaya uygun bir hafta değil, yeni kararlarınız için otuz Ağustos'u beklemeniz daha uygun olacaktır sevgili oğlaklar. Unutkanlığa meyilli olabilirsiniz bu hafta. İç dünyanızın e, huzur arayacağı bir haftada olduğunuzu belirtmek isterim. Bu hafta yavaşlayacak, inandığınız değerleri gözden geçirecek, hayatı sorgulayacaksınız. İlişkinizde ise hayal kırıklığı duymaya meyilli olabilirsiniz. Partnerinizin size uygun ve layık olup olmadığı üzerine düşünecek, kendi değerinizi sorgulayacaksınız bu hafta. Gündelik hayatınızda koşturmanız artıyor. Kendinizi daha aktif, daha enerjik hissediyorsunuz. Alerjiler, ÜSYE gibi sorunlara Mart sonuna kadar daha açık olacaksınız. Sağlık açısından dikkat edin. Bağışıklığı şimdiden desteklemeye başlayın. Özellikle hafta sonu sevdiğinizin kalbini kırmamaya özen gösterin. Savaşmayın, <laughs> oynaşın. Maddi harcamalara, borç kredi fikirlerine karşı da e, dikkatli olun. Haftaya damgasını e, Başak Burcu'nda oluşan yeni ay vuracak. Güneş e, Başak Burcu'na geçiyor ve haftanın sonunda bu burçta meydana gelen yeni ay sizin yurt dışı mahkemeler, online işler, basın yayın konularını kapsayan bu alanda hafta başında güçlü ikna kabiliyetiniz olabilir. Önemli gelişmeler, anlaşmalar yapmak istiyorsanız görüşmeler, e, ideal zaman bunlar için. Bir süre önce beklediğiniz bir ödemeyle alakalı hayal kırıklığına uğramış veya ani beklenmedik bir ödemeyle sarsılmış olanlar vardır içinizde. Haftanın sonunda oluşan yeni ayla birlikte e, işinizi uluslararası bir platforma taşımak isteyebilir veya alamadığınız parayla ilgili mahkeme açmak isteyebilirsiniz. Kendinizi daha geniş kitlelere duyurmak için adım atabilirsiniz. Bazılarınız da yurt dışında yaşama kararı alabilir. Şöyle söyleyebilirim, haftaya aldığınız eğitimler, yeni keşfettiğiniz şeyler ve yerlerle değişen motivasyonlarınızı düşünerek, konuşarak başlıyorsunuz. Ortaklı ya da paylaşımlı paralardan e, gelir giderleriniz, ailenizi, ailenizle olan ilişkilerinizi de yaralarınızı sarabilir. Şifalanabilirsiniz. Sosyal çevreden gelen giden parayla ya da kendi gelen giden para dengenize, e, borsa ve spekülatif yatırım araçlarına da e, dikkat etmeniz gerekiyor. Estetik operasyonlarla ilgili çeşitli gündemleriniz, konuşmalarınız söz konusu olabilir. Özetle Güneş'in Başak Burcu'na geçmesi size iyi gelecek. Yeni yerler, yeni kültürler, yeni insanlar tanımak isteyeceğiniz, akademik eğitimlerle, yurt dışı seyahatleri veya hukuki işlerle bir süreç içinde olacaksınız. Günlük işleriniz artabilir. Yanınızda çalışanlarla hırslı, mücadeleci E, agresif enerji içinde de olabilirsiniz. Aslında hafta genelinde bir ay boyunca daha doğrusu eğitsel, uluslararası temalarda ışıklı parlak bir dönem sizin için. Mutlu haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.